Sabah yemin ediyorum şu tweet'ini gördüm var ya. He. Güne nurla başladım, dua ile başladım. Ne güzel. Bak suresi 152. "Vela entum ma'abitin." Vallahi abicim helal olsun. He, tamam. Beyhan tamam. da diyor ki kim bu sabah küründe arıyor sevişiyor. İmana mı geldi? Ya inanıyorum. İman ediyorum. <laughs> İmana mı gelmiş dua ediyordu. Ha böyle bir şey olabilir mi? <gülüyor> <gülüyor> He? Bir ayran yolluyum. Ayran yolluyum. Fethan adı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sen o senin yaptığını biliyor musun ne yazdığını? Kimin? Beyhan değil mi yanında? He. He? He. Attığın tweet'i de bir okursun. <laughs> Kız ne demek istedim. Attığın tweet'i okursa anlar ne demek istedim. diyor. Sen sporda mısın? Yok yok yürüdüm de arabaya bindim. Gidiyorum programa yetişmem lazım. Bugün programa katılacağım tamamen unuttum. ولا أنتم ما عبد ولا أنتم ما kendi kendine şey yapıyor oğlum ben her gün her cuma bir tane ayet sallıyorum ya bilmez olur muyum senin elinde kitapçık var oradan çakıyorsun biliyorum ya <laughs> kitapçık yok lan Google'a gir Kur'an'da Kur atıyorum kardeşlik Kur'an'da nankörlük Kur'an'da bilmem ne diye sor hepsi çıkıyor Adam oradan beğen bir tane salla gitsin azimin ne'lamu lahın o Almanya'ya döndü Mete. Hay be abicim be. Vallahi ya, yıkıldım sabah sabah. Oğlum. Baktın bir de saatine 8.20'de çakmışsın ya. Nasıl bir dini birikim ya. Ben sabah 5'te çaktım bir tane. Ve sabah sabah uyuyarak sanki uyanıp Allah'ım Egemen Bayış'tan bir ayet inse de ben de onu bir RT etsem diye bekleyip 13 kişi de RT etmiş hemen anında. 150 kişi ret etmişti. Cuma'yı Cuma, cuma yazmıştım. Düzelttim 8.20'de. Yeniden attım. Manyak. Abi you are a great hero ya. Great hero yani. No more games yani. Mahmut Ebir'i okudun mu bugün? Yok okumadım daha okumadım. Mahmut ne ne? oku. Ha? İstanbul adayları diye yazmış. Ben, ben için dua hmm. ha, Beyhan da onun için dua ediyorsun zannetmiş. Beyhan duamızdan daha fazla şeyler yapacağımızı bilir. <laughs> Dua'dan daha fazla şey verebilirler. Bakara 156. <laughs> Bakara 156. Kutulacaksın <laughs> oğlum ya. Her kim ki egemen bağışı sevmez Allah onun en kısa sürede belasını verir. Bakara 159. Bunları söyleyeceğim. Allah. Ha? Ay ay. Şey, yayında, yayında Mahmud'un yazısına bir değin sen. Ama baba, ne alakadar millet sırtır. <laughs> Anladım. Bakar ya istersen tweetten gireyim ben. Tweet çünkü <laughs> önemli detayları var. <laughs> Tweetin önemli detayları var abisi. Sen de var Hı? mı yeni bir şey? Ben de hiç yok. Ne? Memnun kalmışlar <laughs> mı o akşam? Abi bir yere çekiyordum da az arabayı. Ha? Memnun bir kalmış mı? Emin kaldılar mı akşam? Çok çok. Allah senden razı olsun. A ya. Alman Hadi. kadına laf sokmama bozulmadılar değil mi? Hayır. Yok be abicim. He. Yok, yok. Şey Gerçi Aydın Bey'in hoşuna da gitti masada. Öyle pek bir keyiflendi. Aydın Bey çok mutlu oldu. O gün bana kaç kere sarılıyor Allah razı olsun. Allah razı olsun. iyi ki geldi. iyi ki geldi. Yani sana o kadar dua etti ki. O kadar dua etti ki. he Haftaya onlara yemeğe gidiyoruz. Aydın Bey. Hmm. Aydın Bey Bodrum'da bu İşte ne? Salı günü mü ne? Yedisi. Öyle mi? Hı. Hmm. Hmm. Ona davet ettim. Evlerine yemeğe gidiyoruz. Her kim ki Aydın Bey'in o zor gününde onun yanında olur. O Allah'tan her istediğini alır. Bakara 165. Bakara iyi ya tabi kardeşim yani şunla çarpıcaz Bakara iyi Bakara Bakara değil ki makara ya vallahi böyle tövbe <laughs> estağfurullah Allah kahretmesin Programda da ne saçmalayacağız bilmiyorum ya Dün ne komik oldu biliyor musun? Şimdi Zeyt Aslan direkt giriyor ya Anavra çok iris yani acayip ağır Ben de dedim ki buna parti dedim Kınamalı böyle şey olur mu dedim ya Kaç binden beri yalnız sizin tabi aşırı yandaşlar Tamam mı şeyi savunmaya tamam. çalış. <laughs> AK Parti ya ne olur ne olmaz diye. <laughs> i̇şte diyorlar e, zaten küfür herkes ediyordu ne var ki eee. bir sürü laf abi. Neyse. He. Dandım ki böyle şey olur mu dedim ya kamera gençin yaptı da rezalet bu da rezalet. Bunu dedim afrikacık tarafım var falan filan. Ondan sonra ee, bak öğlen açık geldi. <laughs> Milletimiz o yanlaca da fazla şey yazmış tabi Olması gereken bu. İşte bu. Falan. Ne bu lan itme. Şey, 2 gündür giydiriyordum babayı. Şey kol gibi <laughs> falan. Neyse abi öyle yani. Böyle abi, Türkiye'de. Kızım <laughs> böyle abisi, sizi sevgiyle ve saygıyla e, selamlıyoruz ve öpüyoruz. I love you Morgan Aykken say diyorum artı, tamam mı? Çok önemli bir laf. Tamam, tamam mı abisi? Kendine iyi bak, evet. dikkat et, hadi iyi programlar. Çok sevgiler abi, sağ abi, olsun Allah razı olsun, sağ olsun, sağ olsun. Sağ olsun. Tamam.